Merhaba arkadaşlar. Kehanetler benim özel ilgi alanım. Gelecek bilgisi, öngörüler. Tabii hepimiz geleceği çok merak ediyoruz, neler olacağını. Ve araştırmaya başladığım ilk zamandan beri zaten peşimi çok bırakmıyor. Çoğunuz beni aslında astral deneyimler konularından tanıyorsunuz. Ama benim yola başlangıç noktam kehanetlerdir. Ve o yüzden de ilk kitabım Kahin Vanga'ydı. Onun hayatını araştırmıştım. Onun doğduğu yerlere gitmiştim. İşte öğrencisi Peter Bakov'la tanışmıştım vesaire vesaire. Onun hayatını araştırırken tabii diğer işte kehanet konularını ve kahin türlerini de araştırıyordum. Ve tabii ki dünyanın bir numarası bu konuda Yunanistan'daki Delfi Kehanet Tapınağı ve oradaki Phitia rahibeleri. Bugün bu konuyu sizinle konuşmak istiyorum. O gün bugündür kehanetlerle iç içeyim. Kehanetler bazıları doğrudan gerçekleşebiliyor. Bazıları çok muğlak, yoruma açık, bazıları kişisel, bazıları kolektif falan. Bu ayrımlara çok girmeyeceğim ama mesela 2 gün önceki uçakla ilgili yazdığım bir vizyon vardı Twitter'da. Uçak düştü, vizyonda gördüm diye. Aslında gördüm değil, deneyimledim ben onu. O yüzden yoruma açık bir öngörü değildi bu. Doğrudan yaşanmış bir şey ve kişisel bir şey. Yani bir kişinin başına gelecek bir olayı deneyimliyorsunuz çünkü bunun yoruma ihtiyacı yok. Nitekim hemen bir sonraki gün ne oldu? San Diego'daki bir küçük Cessna uçak düştü ve 6 kişi varmış içeride. 6'sı da vefat etti. Bunlar ünlü insanlarmış, müzisyenlermiş. Şimdi bu videonun sonunda ayrıca size kolektif öngörümle bir kolektif öngörümü, yani kolektif ilgilendiren bir kehanetimi paylaşmak istiyorum ve çok önemli olduğunu düşünüyorum. Bu videoyu aslında onun için çektim ama konunun içine tabii Delphi'yi de katmak istiyorum. Evet, Delfi Kehanet Tapınağı Yunanistan'da ve dünyanın en önemli kehanet tapınağı Apollon Kehanet Tapınağı'dır. Zaten Apollon nasıl bir tanrı? Kehanet tanrısı, ışık tanrısı, bilinç tanrısı, akıl tanrısı. Bununla ilgili de bir videom var benim Apollon'la Dionysos kanallarıyla ilgili. Merak ederseniz seyredebilirsiniz. Bu yüzden dünyada Apollon kehanet tapınakları çok yaygındır ama ve çok sevilir. En önemlisi Delphi'de. Bizim topraklara gelince Klaros'ta bir kehanet tapınağı var. Enerjisi ölü, gittim gördüm. Başka yerlerde de var ama bir tanesi yine Telmessos'ta. Telmessos'ta şimdi bulunduğum, yerleştiğim, yeni yerleştiğim yer olan Fethiye'de arkadaşlar.
Evet, Delfi Kehanet Tapınağı ve Pitia kahinelerini anlatmak için Nuh Tufanı'na götüreceğim sizi. Birçok tabii antik inancın bir tufan hikayesi var. Nuh Tufanı Antik Yunan'da tabii Zeus'la ilgili. Zeus çok kızıyor ve dünyadaki insanları yok etmeye karar veriyor. Bu tufandan iki kişi kurtulacak arkadaşlar. Defkalyon ve karısı. Defkalyon herhangi biri değil. O Prometheus'un oğlu. Ve Prometheus şöyle bir tanrı ki insanlara ışığı getiren tanrı, insanları aslında kurtaran tanrı. İnsanlara ışık getirmek ne demek? Bilinçli olmalarını sağlayan, akıl sahibi olmalarını sağlayan, aslında insan olmalarını sağlayan tanrı. Ve bu yüzden Prometheus diyor ki işte Zeus insanlığı yok edecek ve bir tufan olacak. Sen kendine bir gemi yap. Klasik hikaye burası ve içine çok fazla yiyecek doldur. Defkalion karısını alarak bu gemiyi yapıyor ve tufan patlıyor tabii. Tam 9 gün 9 gece sularda sallanıyor gemi. Hatta buna tabut diye de çeviriyorlar. Ve sonra Parnas Dağı'na oturuyor. Karaya oturuyor. Defkalion dışarı çıktığında yeryüzünü mahvolmuş görüyor. Hiç insan yok. Yani her şey mahvolmuş. Ve bundan dolayı da tabii çok büyük üzüntü çekiyor. Hermes'i, hani Hermes'i biliyorsunuz, Hermes figürünü. Tanrılar ile insanlar arasındaki aracıdır. Hermes'i çağırıyor ve Hermes'e diyor ki sen git diyor Olimpos'a, Zeus'a söyle tekrar insanlığı yaratsın. Bakın burada yeni bir insanlık yaratılacak. Zeus da tamam diyor. Bir şartım var diyor. Sen ve karın arkanıza bakmadan taş atacaksınız. Böylece Defkalion attığı taşlardan erkekler, karısına attığı taşlardan da kadınlar oluşuyor ve çoğalıyor. Burada tabii tam olarak insan ırkının, yeni bir insan ırkının gelişimini görüyoruz, ortaya çıkmasını görüyoruz. Peki neden arkana bakmadan diye söylüyor. Bu da önemli bir tabii sembol. Arkana bakmamak ne demek? Geçmişe dönmemek, aynı zamanda geleceğe güvenmek. Yani bir tür iman şartı gibi, bir tür inanç. Geçmişle o sorunlu bağlarını koparmak, yeni yaratabil diye. Çünkü yeni bir insanlık, yeni bir bilinç demek, yeni bir bilinç doğacak. Buraya kadar hikaye güzel. Ondan sonra yeni insanlar ırkı yaratılıyor ve bu yeni insanlardan işte Giritliler falan filan, oradaki işte Akdeniz uygarlıkları oluşacak. Bunların içinde bir rahip sınıfı var arkadaşlar. Bu rahipler bu gemiden, hani Defkalion'un yaptığı gemiden bir taş alıyorlar. Taş şöyle bir taş arkadaşlar. Yumurta biçimli. Ne olduğunu bilmiyoruz. Çünkü orijinali kayıp tabii ki. Temsili var Delphi'de. Gidip gördüyseniz. Bu taş belki de meteordur, bilmiyoruz ama sonuçta Apollon ile aracılık edecek. Yani kehanetlerde bir tür vazifesi olacak bu taşın. Bu taşı gemiden alıyorlar, kurtarıyorlar. Ve bu rahipler aslında Defkalion'un soyundan tabii devam ediyor. Ve ileride bu Apollon tapınağının yerini onlar buluyor. Ama onlara bir Yunus yardım ediyor. Yunus'un İngilizce ismi Dolphin. Yani Delphin'le Dolphin'i aslında benzeştiriyorlar ve belki de hani Delfi tapınağının ismi Dolphin'den geliyor deniliyor. Ama tarihçiler diyor ki hayır, bu bir mağara anlamına gelen bir işte kökten türüyor falan. Orasını ben bilmiyorum. Sonuç itibariyle bu Yunus Poseidon'un hayvanı oluyor ve bu denizcileri şeye götürüyor. Apollon tapınağının kurulacağı işte Delphi'deki yere doğru götürüyor arkadaşlar. Ve taşı oraya koyuyorlar. Burada tapınağı yaptıktan sonra ilk 5 kişi, Defkalion soyundan gelen ilk 5 kişi denizci rahibe dönüşüyor ve bu taş sayesinde kehanet etmeye başlıyorlar. İşte Apollon'un sözlerini, ışık tanrısının sözlerini insanlara iletiyorlar. Kehanetler alelade kehanetler değil tabi, insanlığı ilgilendiren, krallığı ilgilendiren falan oluyor. Daha sonra zaman içinde bu rahipler görevini yine kendi soylarından olan Pitia rahibelerine devrediyorlar. Pitia rahibeleri aynı soydan oldukları için aynı sezgisel hassasiyete sahip. Yani bir tür şey gerekiyor çünkü bir yapı gerekiyor. Yani fiziksel bir yapı da gerekiyor bu kehanetleri edebilmek için. Aynı zamanda da tabii başka yöntemler de kullanıyorlar. Birkaç tanesini sayayım size. Tabii çok ağır bir arınma sürecinden geçiyor bu rahibeler, kahineler. Bazen işte günlerce, aylarca inzivaya kapanıyorlar. Böylece işte enerjilerini yeniliyorlar, temizleniyorlar. İşte kutsal bir pınardan su içerek ve arınarak bir takım ritüeller yapıyorlar. Yine taşla ve suyla ritüeller yapıyorlar. Apollo'nun kutsal ağacı olan defne çiğniyorlar ki defne halüsinojik bir etkiye sahip. Ama en enteresanı da kehanet etmek için bir yarığın üstüne üç ayaklı bir sandalye veya tabure gibi bir şeyin üzerine yerleşiyorlar. O yarıktan da gazlar sızıyor. Bu gazlar halüsinojik arkadaşlar ve hala Böyle gazların kalıntılarına dair deliller olduğu söyleniyor. Çünkü geçtiğimiz yüzyılın 90'lı senelerinde Fransız araştırmacılar gittiler ve etil oksit sanırım, yanlış hatırlamıyorsam ismini, bir gaz sızıntısı olduğunu söylüyorlar. Tabii bu ne yapıyor? Bilinç değiştiriyor arkadaşlar. Ve bu bilincin değişmesi sayesinde ve diğer tabii ritüeller sayesinde bu rahibeler, bu kahineler çok önemli kehanetleri anlatıyorlar. Peki neden isimleri Pitia? Bu da önemli. Çünkü tam o yarığın altında piton yılanının öldüğü ve orada çürüdüğü ve onun gazlarından, ortaya çıkan gazlarından onların beslendiği sayılıyor, varsayılıyor. Yani şey olarak, kehanet olarak beslendiği. Pitia piton yılanı, piton yılanı ise, yılanını ise Apollon öldürüyor. Burada enteresan bir şey var. Bütün işte mitlere falan baktığımızda hep böyle bir yılanla, bir canavarla, bir ejderhayla savaşma motifi var. Bu neyi simgeliyor bizim için? Bilinç dışının negatif astral güçlerini simgeliyor. Yani insanı deliliğe sürükleyebilecek, işte kötücül bir takım güçler öldürülerek ya da zapt edilerek iyicil olarak kullanılmaya başlanabiliyor. Ama onun için işte Pitia gibi ya da o rahipler gibi olmanız gerekiyor. Piton yılanı da orada yarığın altında zaman içinde çürüyor, çürüyor ve buharları yükseliyor. Şimdi bu tabii hikaye bize definecileri de şey yapabilir, hatırlatabilir. Daha iki gün, dün mü, önceki gün mü Kocaeli'nde iki defineci işte bir kuyuya iniyorlar, kazıyorlar ve ölüyorlar. Tabii zehirli gazlardan. Bakın çok farklı, farklı bir mesele değil bu bence. Evet, peki Pitia kahineleri kehanetlerini ilk başta birkaç ayda bir, hatta yılda bir söylüyorlar. Çünkü çok zor bir süreç. Anlattığımdan anlamışsınızdır. Ve sadece tabii krala, işte krallara falan kehanet ediyorlar. Kehanetler de muğlak oluyor. Yani doğru, yani aynı Nostradamus'un kehanetleri gibi, dizeleri gibi. Bu kehanetleri yazıcılar bir duvara yazıyorlar. Duvarı görürsünüz Delphi'ye giderseniz. Ve sonradan da bunlar yorumlanıyor. Bu şekilde. Ama o çağda o Pityalardan daha güçlü bir kahin sınıfı yok. Ve daha güçlü bir kehanet yeri yok. Mabet yok. Dolayısıyla çok fazla insan gitmeye başlıyor. Çok fazla insan onlara rücu etmeye başlıyor ve o zaman kehanet sürelerini biraz sıklaştırıyorlar. Sıklaştırdıkça ne oluyor tabii? Değeri düşmüş olabiliyor.
Kehanetlerin muğlak olmasıyla, yani yoruma açık olmasıyla ilgili şunu söyleyebiliriz ki genelde kitlesel, kolektif kehanetler böyle oluyor. İlginç bir öykü var. Ne kadar doğru bilmiyoruz tabii. Aforizma da olabilir. Lidya kralı çok açgözlüymüş ve Pers İmparatorluğu'na girip savaş açmak istiyormuş. Yani topraklarını almak istiyormuş ve gidip danışıyor işte Pitya kahinesine. Ve Pitya kahinesi şöyle diyor: filanca ırmağa geçersen büyük bir krallık yıkılacak. Ve tabii ki Lidya kralı bunu olumlu olarak yorumluyor ve o ırmağa geçiyor ve kendisi yeniliyor ve kendi krallığı yok oluyor. O yüzden hani hakikaten böyle iki uçlu falan olabiliyor şeyler, kehanetler de öngörüler de iyi tartmak lazım arkadaşlar. Evet, bu Delfi kehanet tapınağındaki taş belli değil yeri ama orada burmalı veya yılanlı bir sütun var. O piton yılanlarını tasvir eden. O bugün İstanbul'da At Meydanı'nda arkadaşlar. Gidip görebilirsiniz. Tabii biraz kırık, o yılanları falan görünmüyor ama şuradaki burguyu görürsünüz. Bronz galiba bildiğim kadarıyla. Evet. Demek ki kahineler trans haline girerek bu kehanetlerini söylüyorlar. Bugün tabii bu kadar sert metotlara ihtiyacımız yok. Başka başka şekillerde zihnimizi eğiterek bazı görülere ulaşabiliyoruz. Şimdi şeye geçelim arkadaşlar. Şunu söyleyeyim son olarak. Bu kehanet tapınağı, Delfi kehanet tapınağı ne zamana kadar açık? 390 yılına kadar açık. O zaman çünkü Hristiyanlık tabii yayılıyor. Onun baskısıyla Theodosios tapınağı kapatıyor. Ama ben oraya gittiğimde birkaç yıl evvel ki bir grup götürmüştüm. Arkadaşlar şahittir. Bir paranormal olay yaşadım. Başka bir yerde de böyle bir şey yaşamadım. Bir tür işte ışıklı top gibi bir şey gördüm. Yanımdan geçti. Yere paraleldi. Arkadaşlar da oradaydı. Çok şaşırmıştım ve hatta yerimde sıçradım falan. Bununla ilgili bir videom da var. Anlatmıştım. Geçen sene de bilimin bu plazma toplarını incelediğini okudum. Bilimsel takım araştırmalar var ve bunların canlı mı cansız mı olduğuna karar veremiyorlarmış. Çünkü fizik kanunların haricinde davranıyorlarmış. İsterseniz buna da bakabilirsiniz, plazma topları diye. Bir tane gördüm ben orada yani. Ama niyet üzerine görmüştüm. Şöyle bir niyet etmiştim. Yani gerçekten bir şey varsa lütfen göreceğim yer burası diye ve o gece de onu gördüm. İlk gittiğimiz gece.
Evet. Şimdi gelelim şeye. Benim ikinci söylemek istediğim öngörüye. Bu çok ciddi bir şey arkadaşlar. Yoruma açık. O yüzden hem gördüğüm şeklin bir kısmını anlatacağım hem de yorumumu söylemek istiyorum. Kişisel değil, kesinlikle kolektif ve geleceğe ait olduğunu söylemek istiyorum. Zaten aslında tahmin ettiğimiz şeyler ama tabii görüye gelince insan çok bir şey oluyor. Etkileniyor ve ciddiyetini daha da çok anlıyor. Çünkü altı çiziliyor adeta. Sürekli çünkü bildiğiniz, düşündüğünüz bir şeyi rüyanızda görmenizin anlamı yok. Demek ki daha da derin, daha da önemli, daha da vahim bir şey var yakalayamadığımız. O yüzden görülüyor. Bir liman gördüm arkadaşlar. Liman ve iki tane bina. Liman sağda, iki tane bina. Biraz ikiz kulelerini andırıyorlar ama değiller. Yine de böyle birbirine çok benzer ikiz bina. Limanda da dev bir gemi var. Fakat gemi eski ve gemi petrolle ilgili bir gemiymiş ve hala petrol kalıntıları varmış. Ve her an tutuşup patlayabilirmiş. Hatta alt taraftan böyle şey görünüyor, böyle kızgın bir ateş, alev gibi bir şey görünüyor geminin alt tarafından ama gemi korkunç büyük. Ben o gemiye bakarken bulunduğum bina, yani liman şöyle, benim binam böyle, bir de solda bir bina var. Bulunduğum bina devrilmeye başladı. Sol tarafa doğru, diğer binaya doğru gitmeye başladı. Ve çoğu kişi farkında değil olanların. Ben ve birkaç kişi birbirimizle dayanışarak, dayanışma çok önemli demektir. İkinci binaya atladık arkadaşlar. Diğeri tamamen gitti ve içindeki insanlar da gitti. Şimdi bu ne demek? Ben şöyle yorumladım. Bu petrol gemisi, eski petrol gemisi eski sistemi anlatıyor ve eski sistem artık patladı, patlayacak arkadaşlar. Bulunduğumuz bina şu anki gerçekliğimiz yıkılıyor, devriliyor ve devrilen gerçeklikten yani çoğu insan haberi olmadığı için altında kalacak. Bir kısım insan anca dayanışma içerisinde yeni gerçekliğe, yani yeni binaya, yeni eve geçebilecek ve orada aslında düzen kurulu. Bu çok sert bir şekilde olacak, oldu olacak, yani çok yakın bir zamanda da olabilir. Çünkü gemi patladı patlayacak gördüm. Sonrası bilmiyorum, yani en son kısım ümitvari ama herkes için değil. Fakat sonraki vizyon beni daha da endişelendirdi. Çünkü yine kolektifi gördüm. Büyük bir saha şeklinde ve Kolektifi koruyan dev avatardaki gibi ağaçlar vardı. Bu ağaçların taç kısmı şemsiye gibi insanları koruyordu. Fakat insanlar tuttular o ağaçların tepelerini kestiler arkadaşlar. 2-3 tane ağaçtı bunlar. Bu 2-3 ağacın tepesi kesilince koruma kalkanımız kalktı. Ağaçların tepesi aynı zamanda, ağaç çok önemli bir sembol zaten, yaşamı simgeliyor ve ağacın kökü dünyayı, tepesi de göğü simgelediği için aslında gökle, yani ruhla, yani bizim bilinç dışımızla, sezgilerimizle, köklerim, yani derinliğimizle ilgili bağımızı kestiğimiz anlamına geliyor. Çünkü ağacın şemsiyesi, ağacın tacı sizi korur. Aynı zamanda meyve veren, olgunlaştıran da yer orası. Sadece bir gövde tekrar sürgün verir mi, vermez mi? Yani açıkçası bildiğimiz şekliyle medeniyetin sonu ve yeni bir şeyin belki de başlangıcını ima ediyor iki vizyon da. Ve şu an anlatırken inanılmaz bir enerji geçişi oluyor. Yani vücudumda hissediyorum. Hayır olsun. Bu gemi petro doları da simgeli olabilir. Yani finansal da olabilir. Bu ikiz binalardan dolayı olay tamamen finansal da olabilir. Ama ne olursa olsun bütün dünyayı sallayacak bir şey arkadaşlar. Evet, anlatmak istediklerim bu kadardı. Buna dair sizin de öngörüleriniz, vizyonlarınız varsa yazın lütfen, karşılaştıralım. Birlikten kuvvet doğar diyorum. Çünkü benim, senin, Ahmet'in, Mehmet'in bir şey görmesi halinde eğer başkaları da görüyorsa o zaman ciddiye alırız zaten. Sadece bir kişinin, iki kişinin görmesi yeterli değil. Ama ben önemsiyorum sonuç itibariyle. O yüzden de bu videoda anlatma ihtiyacını duydum. Kendinize iyi bakın. Yunanistan'a gitme fırsatınız olursa Delphi'ye uğramamazlık etmeyin. Onun gibi tavsiye edebileceğim bir yer daha var. O da Samothraki Semadirek Adası. İkisi de son derece gizemli, son derece mistik, insanı son derece etkileyen ve dönüştüren yerler arkadaşlar. Fethiye'de buyurun, burada da var bir tane. Hoşçakalın.